İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 22 Nisan 2024. GIKDER Haber Bülteni. Başbakan Rishi Sunak, Ruanda planı çerçevesinde göçmenleri sınır dışı edecek uçakların 10 ila 12 hafta içinde kalkacağını öne sürdü. Konuya ilişkin basın toplantısı düzenleyen Sunak, düzensiz göçmenleri sınır dışı ederken gözaltıları da yapabilmek için gözaltı merkezlerindeki kapasiteyi 2200'e çıkardık. Başvuruları hızlıca işleme koymak için 200 yeni memurumuz var. 5000 duruşmayı ele alabilecek 25 duruşma salonu ve 150 hakim de belirlendi diye konuştu. Hiçbir yabancı mahkeme bizi durduramaz diyen Sunak, Ruanda hükümetinin de yasal düzenlemeleri yaptığını duyurdu. Bugün parlamentoda yapılan oylamada ise milletvekilleri Ruanda tasarısı üzerinde Lordlar Kamarası tarafından kabul edilen değişiklikleri reddetti. Yasa üzerinde tartışmalar sürüyor. Londra'da göçmen işçi ve emekçiler 1 Mayıs'a çağrılıyor. Irkçılığa, ayrımcılığa, kadına yönelik şiddete ve gençlerin geleceksizliğe mahkum edilmek istenmesine karşı yapılan açıklamalarda mücadelenin önemine dikkat çekildi. Londra'nın birçok bölgesinde yapılan çağrılarda göçmen emekçiler, kadınlar ve gençler 1 Mayıs'a çağrıldı. 1 Mayıs saat 12'de Clerkenwell Green Meydanı'ndan Trafalgar Square'e yapılacak yürüyüşle kutlanacak. Avrupa Sosyalist Kadınlar Birliği'nin 2 yılda bir düzenlediği Bahar Kampı 19-21 Nisan tarihleri arasında gerçekleşti. Almanya'da heyecanla buluşan kadınlar politik tartışmalar yaparak örgütlenme deneyimlerini anlattı, öğretici, verimli bir kamp geçirdi. Her ülkenin kendi özgü mücadele gündemleri olduğuna dikkat çeken SKB üyeleri Avrupa'da kadın LGBT+ haklarının iktidarlarca gasp edilmesi tehlikesiyle karşı karşıya olunduğuna dikkat çekti, örgütlenme çağrısı yaptı. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.